Bara bara bara, bere bere bere, bara bara bara, bere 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 bere.
Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Kaleminden Abdullah. Herkese merhabalar. Bugün sizler de kendi evinizi zombilerden korumak için Minecraft'ın icat değil de olabilen şeyi, modu, mob. Bu kendisi geceleri çıkmıyor. Sizin tarafından çıkıyor. Zombilere saldırıyor direkt. Evet, şimdi yapmaya geçelim. Bize malzemeler yapmak için iron şeyi, yaratığı, mobu, bir tane iron block, bir tane pumpkin, bunlar yeterli, iki şey. Iron blokları iki blok yüksekliğinde, kenarlarını neyse şöyle yapalım. Böyle yapıyoruz ve şeklinize böyle aç işaretine benzer bir şey çıkıyor. Son üstüne de pumpkin'i koydunuz mu karşınızda Iron Golem. Evet, Golem de bunun adı. Böyle vurarsanız tank tank diye ses çıkar. Survival alalım bir. Şimdi vuralım bir. Bize bir şey yapmıyor gördüğünüz gibi. Bu bize bir şey yapmaz ama zombilere vurabiliyor. Biz koruyor yani. Çok zor ölebiliyor. Evet, bugünlük bu kadar. Survival'a başlayacağım. Kendim çekeceğim. Arkadaş olmayabilir. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.